Pekala, az önce gör, hallettim ben işimizi, hani şey yaptık. Videoyu yükledim. Yani bir saniye, böyle de video giriş olmaz ki ya. Ay. Neyse, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. The Last of Us'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. The Last of Us'ın yedinci bölümüne. Videoyu yükledikten hemen sonra geri geldim pat diye. Hızlıca bugün bu işi bitirelim ve gidelim diyorum. Yani en son hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam buradan falan mı geldik? Nereden geldik lan? Evet, galiba buradan gelmiştik. Çok hatırlamıyorum. Neyse şöyle ilerleyelim zaten. Yani gideceğimiz yeri buluruz büyük ihtimalle. Yani sonra hızlıca devam edeceğim. Yine yarım saatlik bir video olmasını planlıyorum. En azından düşündüğüm şey bu. Yarım saat olmasını istiyorum videonun. Çünkü kısa videoların daha fazla izlendiğini artık şey anladım yani. Yarım saat çok kısa şerefsiz diyen vardır aranızda. Yani bir saatlik videodan iyidir. Bir saat.
Bu tarafa hiç bakmadım.
Belki ileride videolar daha da kısalır. Tabi o oynadığım oyuna bağlı ama yani. Mesela bu oyunda yarım saatte zaten anca bir kısmı geçiyoruz. Burada bir şey mi yazıyor lan? Neyse ne hızlıca geçecek de hocam bu olmuyor. Bir şey olmaz, geç geç. Hop. Çık yukarı.
Bu işe yarar.
Ben burayı hatırlıyorum gibi ya. Bu iş sonu belli hocam. Ben burayı hatırlıyorum. Allah'ın cezası yer. İyi, harbi düşündüğüm yer ya.
Etrafından bir yol bulmam lazım.
Allah'ın cezasını yer.
Aa, antreye bakayım.
Ben burayı hatırlıyorum hocam. Hiç iyi bir şeyler olmayacak. Pompalıyı verseniz. Şunu ver, hızlıca ulaşabilirim. Şuradan suya çıksak. Üretimini yapıyoruz. Sula, sulakalım. Antre dediğin yer hanım burası değil mi?
Suyun altından mı devam edeceğiz? Harbi suyun altından koşacak mı ilerleyecek? Var mıdır burada bir şeyler? Yok be, buraya koyacak kadar da oyuncu düşman olamazlar bence. Çıktık, hadi bakalım.
Olamaz, spor var.
Ay. Ee, burada başımız belaya girecek. İş kısa, uzun lafın kısası.
Siktir.
Var mı? Şurada bir şeyde kaçıyorlar. Ama koşu şekli hayır alameti değil. Değil mi? Bak şu koşu şekli hayır alameti değil. Bu koşu şekli aksiyon esnasında oluyor. Peki burada bir şeyler var. Abi korkunç.
Hadi. Nefret ediyorum lan sizden.
Korku filmi gibi bu şerefsizler. Bunlar takırdan değil. Bunlar izci diktiğimiz elemanlar. Bunların olayı şey. Sonra bir de saldırıyorlar. Hiç beklemediğin yerde. Biz de John dediği gibi tamamen nefret edilebileceğim bir şeyler.
Uç. Mermi falan ne biliyorsan ben ne olur koyuyorum. Yanlış hatırlamıyorsam yeterince hızlı davranmazsak buradan bir yerden şişkin çıkıyordu. Oh, kartı bulduk. Güzel.
Lanet şey. Hadi bakalım.
Kaç.
Hay sikeceğim.
Siktir. Böyle olmaması gerekiyor. Kaç. Koş. Koş. Bas bas bas.
Evet, yanımızda şişkin vardı.
Yeter bu kadar.
Onu görmediğimiz için mutluyuz.
Ellie'yi bulayım.
Onu görmediğim için mutluyum. Hakikaten şişkin.
Ne var bir bakalım.
Şu ikinci kılıf yapalım. Artık iki tane uzun namlulu silah taşıyabileceğiz. Çok güzel. Silah menzilini arttırmış. Ama silah tozu mu aldın gerçekten yani? Olay bu muydu? Kapasitesini arttıralım bununla hızlıca. O ses ne lan? Oğlum kedi kendini bir kaşıyor, yemin ediyorum şey sesi gibi. Dedim arkamda birisi patlatıyor mu?
Bu işe yarar.
Ne oluyor burada koyayım dedim. Dedim. Salak kedi nasıl kaşıyorsa kendini. Oh, silah mermisi sonunda.
Evet, siktir.
Gebert!
Tamamdır.
Aferin. Isırıldın mı?
Heh, henüz değil. Sen?
Henüz değil. Güzel. Dağılalım. Gözden kaçırdığımız biri varsa bakalım.
Kim var orada?
Kumandanın şarjı bitti. Kayıt gitmedi değil mi lan?
Hıh! İşte burada.
Yaklaşmayın lan.
Arkamı kolla.
Ya siktir. Molotofu da boş harcadık.
Fırının arkası.
Aa. Peki.
Neydi o öyle? Biri mi var?
Sis bombası. Video kaçıncı dakikasındayız? on beşinci dakikası. Güzel gitti. Güzel gitti usta.
Gel hocam. Koş şuraya. Kaç, kaç, kaç. Tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas. Lan silah ulaş, silah ulaş, silah ulaş. Siktir. Oh.
Ya. Herife amma da güzel vurdum ha.
Hem de ne vurdun?
Bir sonraki öldüren kişi böyle bir şey söylemek oğlum psikopat olduğum kanıt falan oldu.
Ah, kötü oldum.
Yanıma gelme dememiş miydim ben sana?
E, iyi ki gelmişim ama değil mi?
İyi ki veledin birinin sıktığı kurşun kafamı patlatmadı.
Ulan var ya, yeter. Ya ile zor oldu biliyorum ama ya o ölecekti ya da ben.
Bir saniye hocam. Bir saniye.
Canımı kurtardın, çok sağ ol. Bunu söylemek çok mu zor Joel?
Video sonrası
Gitmemiz gerekiyor.
Önden buyur.
video burada bitsin bugünlük. Bu seferlik işim çıktı. Sonraki videoda görüşmek üzere.